Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Deli Bey kanalından Furkan. Bugün sizlerle beraber çift ekran kartı arasında nasıl geçiş yapılır, oyunlarda yüksek kalite, yüksek FPS nasıl alınır, grafiklerimizi ayarlamayı göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk önce arkadaşlar arama kısmına geliyoruz. Buraya DexDiag yazıyoruz. Komutu çalıştır dedim. Bilgisayarımızda arkadaşlar sistemimize kayıtlı olan birinci görüntüsüne geldiğimizde Intel var. İkinci görüntüsüne geldiğimizde Nvidia var. Yani bilgisayarımız fabrikadan çıktığı zaman ön planda bize Intel'i gönderiyor. İkinci planda Nvidia'yı gönderiyor. Yani bizim bilgisayarlarımız geldiği zaman Nvidia olarak gelmiyor. Nvidia içerisinde var ama aktif hale gelmemiş. Şimdi ben size onu nasıl aktif hale getireceğinizi göstereceğim. Masa üstünde yeni sürüm bilgisayarlarda sağ tıka bastığımızda sağ aşağıda Nvidia denetim masası geliyor. Bunu açıyoruz. Açtığımız zaman masa üstünde gelip bu sizde kapalı bir şekilde gelecek. Bunu açtığınızda sağ aşağıya düşüyor gördüğünüz gibi. Buraya bastığınızda sizin bilgisayarınızda Nvidia ekran kartını kullanan uygulamalar burada gözüküyor veya oyunlarınız. Bakın benim oyunlarımın hiçbirisi şu anda Nvidia'da değil. Neden? Çünkü Nvidia'yı aktif etmemişiz. Şimdi burayı kapatıyorum. Görüntü ayarlarını ön ayarla yap diyorum. Buraya geldim. Şimdi ben burayı benim tercihlerimi kullan ve şunları önem ver diyorum. Şimdi yukarıda örnek vermiş. Eğer ben kaliteyi değil de performansı alırım FPS'imi yükseltirsem görüntü kalitem bozulacağını söylüyor. Eğer bunu ortaya alırsam ikisini ortalayacak. Ama ben oyunlarım kaliteli olsun, zaten performansımı Nvidia'dan alacağımı söylüyorum kendime. Şimdi bunu yaptım. Buradan tekrardan geldik. 3D ayarlarının yönetilmesine geldim. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada entegre grafik diyor. Buraya geldim. Buradan yüksek performanslı Nvidia işlemcisine tıklıyorum. Aşağıdan fizik yapılandırmasına geliyorum. Değişiklikleri uygulayacak mısınız diyor. Evet diyorum. Şimdi buraya geldim. Burada da otomatik olarak seç. Tavsiye edilir diyor. Buraya geldim çünkü bilgisayarımız bize Intel olarak geldi. Nvidia'ya geliyorum. Tıkladım. Uygula dedim. Değişiklikler uygulanıyor dedi. Şu anda artık benim bilgisayarım Nvidia'yı ön planda kullanacak. Şimdi buraya geldim. PhysX'e ayır dedim. Uygula dedim. Değişiklikler uygulanıyor dedi. Şimdi PhysX'e ayır dediğimizde PhysX bizim Nvidia'mızla Intel'imizi ayırıyor arkadaşlar. Şimdi buradan kapatıyoruz. Evet diyorum. Değişiklikleri uyguluyor. Şimdi değişiklikleri uyguladı. Ama oyunlarımıza daha fazla grafik almamız, daha yüksek performans almamız için Home'a geliyoruz. Ayarlara geldik. Oyuna geldik. Oyundan da oyun moduna geliyoruz. Bu sizde kapalı olabilir, açık olabilir. Merak edip açmış olabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi grafik ayarları diyor. Buraya geliyorum. Ben bunu kapattım. Şu an kapalı bu. Sizde bu şekilde. Bunu açtığınız zaman bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyecek. Şimdi buraya geldiğimizde aşağı kısma geliyoruz. Grafik performans tercihi. Masaüstü uygulaması, Microsoft Store uygulaması var. Biz buradan masa üstüne geldik. Göz at dedim. Benim masa üstüme indirmiş olduğum oyunlarım, uygulamalarım geliyor. Örnek CapCut. Ekle dedim. Seçeneklere geliyorum. Şu an Windows'un kararına bırakın demiş. Güç tasarruf modu var. Yüksek performans var. Ben buraya geliyorum. Yüksek performans deyip kaydettim. Buradan çıkıyoruz. İşlem bu kadardı. Buradan çıktıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlattığınızda artık sizin grafikleriniz ve FPS'leriniz en yüksek modlarda olacak. Yani bilgisayarınızın izin verdiği en yüksek yere gelmiş oldunuz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ve abone olup yorum atmayı unutmayın. İşinize yaradıysa beğenebilirsiniz.